Pasha Music.
Tatil Ana YouTube kanalından herkese selamlar. Yeni gezi videoları için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Türkiye'nin en turistik noktalarından biri olan Kapadokya, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Yaklaşık altmış milyon yıl önce volkanik patlamalar sonucunda oluşan ve peri bacaları olarak adlandırılan kaya oluşumları, bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunuyor. Tarih, kültür ve doğa turizmi için en gözde noktalardan olan Kapadokya, geniş bir bölgeye yayılıyor. Bölgenin tarihi Paleolitik döneme kadar uzanırken, Hristiyanlığın yasak olduğu Roma İmparatorluğu döneminde, bölgeye inşa edilen gizli kiliseler ve yeraltı şehirleri dikkat çekiyor. Kapadokya'nın dikkat çekici özelliklerinden biri de sıcak hava balonları. Gün doğmadan havalanan balonları izlemek için erken saatte kalkmanız gerekiyor. Şimdi Kapadokya gezilecek yerler listesindeki turistik noktalara göz atalım. Kapadokya ile özdeşleşen sıcak hava balonları, hava koşullarının müsait olması şartıyla her sabah beş gibi Göreme ve Uçhisar'dan havalanıyor. Balonların kalkışlarını yakından izlemek isteyenler Göreme ve Uçhisar'daki balon arabalarını takip ederek bölgeye ulaşabilir. Kapadokya'da balon manzarasını en iyi izlenen noktaların başında Aşıklar Vadisi geliyor. Asıl adı Bağlıdere olan bölgeye toprak yolda ulaşım sağlanıyor. En güzel Kapadokya manzarası fotoğrafları da buradan çıkıyor. Bölgenin bilinen en eski kaya kiliselerinden olan Tokalı Kilise, Göreme Açık Hava Müzesi'nin girişinde yer almaktadır. Yeni kilise ve eski kilise olarak iki kısımdan oluşan Tokalı Kilise'de, Hazreti İsa'nın hayatından dönemlerin tasvir edildiği çok sayıda fresk yer alıyor. Yılda yaklaşık bir milyon turistin ziyaret ettiği Göreme Açık Hava Müzesi, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen tarihi noktalarından biridir. Göreme, milattan sonra dördüncü yüzyıldan on üçüncü yüzyıla kadar manastır hayatına ev sahipliği yapan bir kaya yerleşim yeridir. Manastır eğitim sisteminin başladığı yer olarak kabul edilen Göreme Açık Hava Müzesi'nde, vadi içinde kiliseler, şapeller, yemekhaneler ve oturma mekanları bulunuyor.
Üç vadiden oluşan Zelve Ören Yeri, Kapadokya'da peri bacalarının en yoğun olduğu noktalardan biridir. Zelve, milattan önce dördüncü yüzyıldan itibaren Hristiyanlar için önemli bir yerleşim yeri ve dini merkez olmuştur. Balıklı Kilise, Üzümlü Kilise ve Geyikli Kilise, vadideki en önemli kiliselerdir. Eskiden Rahipler Vadisi olarak adlandırılan Paşabağları Ören Yeri, peri bacası oluşumlarının en güzel gözlemlendiği yerlerdendir. Zelve Vadisi'nin bir parçası olan Paşabağları, turizme yakın zamanda kazandırılmış bir bölgedir. Asıl adı Devrent Vadisi olan Hayal Vadisi, bölgedeki fantastik şekillerdeki peri bacalarından dolayı bu şekilde adlandırılmaktadır. Kayaların gün batımında aldığı renkten dolayı, Pembe Vadi olarak da isimlendirilen bölge, Kapadokya'da turistlerin gözde mekanlarından biridir. Birçok efsaneye konu olan Üç Güzeller, Kapadokya'daki meşhur turistik noktalardan biridir. Anne, baba ve çocuklarını andıran üç adet peri bacası şeklinden dolayı bu ismi alan bölge, Kapadokya'da turistlerin en fazla fotoğraf çekindiği yerlerdendir. Bir dönem Türkiye'nin en fazla izlenen dizilerinden olan Asmalı Konak dizisinin çekildiği tarihi yapı, günümüzde müze ve restoran olarak kullanılmaktadır. Ürgüp ilçesinin merkezindeki Asmalı Konak, yüz seksen yıllık bir geçmişe sahiptir. kırk iki adet odası bulunan konağın bazı odaları ufak birer müze olarak hazırlanmıştır. Asmalı Konak dizisi, Ürgüp'teki iki ayrı konakta çekilmiştir. Dizinin çekildiği ilk yer, ilçe merkezine beş kilometre uzaklıktaki Old Greek House isimli yerdir. Merkezdeki Asmalı Konak ise dizinin ikinci çekildiği yerdir. Avanos ilçesindeki Güray Müze, dünyanın ilk yeraltı seramik müzesi olma özelliğini taşımaktadır. Antik eserler, modern eserler ve sergi salonu ile birlikte üç bölümden oluşan Güray Müze, zaman zaman çeşitli etkinliklere de ev sahipliği yapmaktadır. Nevşehir'e yirmi kilometre uzaklıktaki Kaymaklı Yeraltı Şehri, ilk katı erken döneme tarihlenen sekiz katlı bir yapıdır. Hititler döneminde yapılan yeraltı şehri, dar koridorlarla birbirine bağlanan odalardan oluşuyor. Günümüzde dört katı ışıklandırılan ve turizme kazandırılan Kaymaklı Yeraltı Şehri'nde odalar, salonlar, şarap depoları, mutfak, erzak depoları, havalandırma bacaları, su kuyuları ve kilise bulunuyor.
Nevşehir'e otuz kilometre uzaklıktaki Derinkuyu ilçesinde bulunan Derinkuyu Yeraltı Şehri, Kaymaklı Yeraltı Şehri'ne benzer bir yapıdır. Büyük bir topluluğu içerisinde barındırabilecek mekanlardan oluşan Kaymaklı Yeraltı Şehri, sekiz kattan oluşuyor. Yeraltı şehrindeki tüm katların temizlenmesi durumunda, kat sayısının on üçe ulaşabileceği tahmin ediliyor. Tatil Ana ile bir gezi videosunun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.